Bastırın şöyle. Bastırın biraz.
Ünal!
Hüsnü, geldin ha. <laughs>
Neredesin oğlum sen? Karakolda yoksun, telefonunu açmıyorsun. Bulana kadar göbeğimiz çatladı lan.
Sen merak mı ettin beni usta?
Başlayacağım senin ustana da sana da ha. Ne bu halin?
Ah. Ah. Salgın işte. Sağda solda, sokakta, <laughs> açıkta öyle bakımsız kalınca bünye dayanmamış tabii. <laughs> Devrilmişim kalmışım.
Hadi ya. Tamam, geçmiş olsun. Neden haber vermiyorsun bize? Mecbur muyuz oğlum biz senin peşine düşmeye?
Vallahi fırsat olmadı ya. İlaçtı, serumdu, iğneydi derken yeni açabildim gözümü, Allah çarpsın.
Çarpmış çarpacak kadar zaten.
Nasılsınız? Daha iyi misiniz?
Ah işte bir nebze hocam. Gözümü açabiliyorum ama hala eklemlerim ağrıyor sanki, böyle dayak yemiş gibiyim. Öbür tarafa böyle bir gittim, bir geldim. Bir gittim, bir geldim.
Bağışıklığınız çok düşmüş Ünal Bey. Birazdan taburcu edeceğiz sizi. Ama çok dikkat etmeniz lazım. Kendinize, beslenmenize, ilaçlarınıza. Yoksa ayağa kalkamazsınız kolay kolay.
Nasıl olacak o hocam? Ben tek başıma garip bir adem olayım. <laughs> Öyle değil mi usta? Sokaktan beter bir yerde yaşıyorum hocam, Allah sizi inandırsın. Ben bu kadar bu millete hizmet...
Yeter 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 tamam, kes kes duygu sömürüsünü. Hocam siz ilaçlarını yazın. Yapalım taburcu işlemlerini, biz ilgileneceğiz.
Tamamdır. Birazdan çıkış yaparsınız.
Sağ ol hocam, sağ ol hocam.
Sen ne mübarek adamsın be Hüsnü Başkomiserim. Darda bırakmadın ya şu kardeşini. Ben vallahi bu ilin altında kalmam. <laughs>
Daha bir iyilik görmedin. Sakin ol. Hadi toparlan, çıkacağız. Hadi. Hadi hadi toparlan. Hadi çıkacağız.